Bir fotoelektrik olayında 3 elektron volt enerjili K fotonu ile 5 elektron volt enerjili L fotonu bağlanma enerjisi 2 elektron volt olan bir metale düşürülüyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir kere şunu bilmemiz lazım. Bir foton bir elektron koparabilir. Burada onu bileceğiz. O zaman şunu yazabiliriz. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Foton enerjimiz nedir? Birinci için yani K fotonu için yazıyorum. 3. Bağlanma enerjimiz 2. Buna göre L fotonu ve K fotonunun kinetik enerjisini bulacağız. Yani kopardığı elektrona vermiş olduğu enerjiyi bulacağız. Buna göre EK'mız ne gelecek buradan? 1 elektron voltluk kinetik enerji kazandırır elektrona ve anota doğru hareket ettirir. Peki L fotonu için 5 eşittir 2 artı EL olarak yazıyorum. EL eşittir. Bu da 3 elektron voltluk bir enerjiyle nereye doğru? Anota doğru hareket ettirir. Şimdi buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Metalden K fotonu 1 elektron, L fotonu 2 elektron koparabilir. Yanlış. Bir foton 1 elektron koparabilir. Bunu bileceğiz. Burası yanlış. 2. K fotonunun kopardığı elektronun maksimum kinetik enerjisi 1 elektron volt. Zaten bulmadık mı? Evet, doğrudur. L fotonunun kopardığı elektronun maksimum kinetik enerjisi K fotonunun kopardığı elektronunkinden fazladır. Evet, L'ninki 3 elektron volt, K'nınki 1 elektron volt olduğu için 3. öncülde doğrudur. Cevap 2 ve 3 D seçeneğidir. Ark, kuars mercek, çinko levha ve eksi elektrikli yüklü bir elektroskop ile şekildeki deney düzeni oluşturulmuştur. Eksi elektrikli yüklü elektroskopun topuzuna bağlı çinko levha üzerine elektrik arkıyla elde edilerek kuars mercekten geçirilen ışık düşürüldüğünde elektron koparıldığı gözlemlenmiştir. Buna göre elektroskopun yaprakları arasındaki açının değişim hızı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Burada elektronların kopması neye bağlı? Gelen foton sayısı kaç tane kopacaksa ona bağlı. Çünkü bir foton bir elektron koparabilir. Bu da ışığın şiddetiyle alakalıdır. Aynı zamanda buradaki elektronun bulunduğu bu levha ne kadar büyükse düşen ışık miktarı da o kadar büyüktür. Yakaladığı ışık miktarı büyük olduğunda kopan elektron miktarı da ona göre büyük olur. Yani ışığın çinko levhaya etki ettiği yüzey alanına bağlı, ışık şiddetine bağlıdır. Işık rengiyle bir alakası yoktur. Cevabımız 2, 3 D seçeneğidir.
Eşik frekansı 1 çarpı 10 üzeri 14 saniye üzeri eksi 1 olan bir metale 6 çarpı 10 üzeri 14 saniye üzeri eksi 1 frekanslı fotonlar düşürülüyor. Buna göre sökülen fotoelektronların maksimum kinetik enerjisi kaç jüldür? Öncelikli olarak E foton eşittir E bağlanma artı EK formülünü yazıyoruz. E fotonumuz HF olarak, burası da HF0 olarak artı EK olarak yazabilirim. Buradan EK'yı çekersem H parantezinde aldığımı düşünün, F eksi F0 olarak yazabilirim. Şimdi yerine yazacağım. Bakın EK eşittir. H'ımız kaç? 6,6 çarpı 10 üzeri eksi 34. Peki foton frekansımız 6 çarpı 10 üzeri 14 eksi eşik frekansımız 1 çarpı 10 üzeri 14. Bunları yaptıktan sonra 6,6 çarpı 10 üzeri eksi 34 çarpı içerideki işlem 5 çarpı 10 üzeri 14 olarak gelir. Buradan sonra da artık işlemleri yaparsanız 33 çarpı 10 üzeri eksi 20 joule geldiğini görürsünüz. Cevabımız B seçeneğidir. Eşik dalga boyu 2 lambda olan bir metale dalga boyu lambda olan fotonlar gönderildiğinde sökülen elektronların maksimum kinetik enerjileri E oluyor. Buna göre E'yi veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? E foton, E bağlanma, E kinetik formülünü yazdım. Buradan da E kinetiği çekebilirim. Bu da E foton, E bağlanma farkını verir. E fotonumuz HC bölü lambda, E bağlanmamız da HC bölü 2 lambda olarak yazabilirim. Buradan da EK'mız ne gelecek? Bakın burayı 2 ile genişletin, burayı 1 ile genişletin. 2 eksi 1'den yukarıda HC kalacak. Aşağıda da 2 lambda kalacak. Şöyle düzeltelim. HC bölü 2 lambda olarak yazabilirim. Cevabımız D seçeneğidir. Bir fotoelektrik olayda eşik dalga boyu 3 lambda metalin üzerine lambda dalga boylu fotonlar düşürülüyor. Sökülen fotoelektronların maksimum kinetik enerjisi E1. 2 lambda dalga boylu fotonlar düşürüldüğünde sökülen fotoelektronların maksimum kinetik enerjisi E2 oluyor. E1 bölü E2 oranı kaçtır diyor. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Şimdi yerlerine yazarsak buradan E1'i çekiyorum bakın. E1 kinetik enerjimiz. O zaman E foton eksi E bağlanma olarak yazacağım. Ya da E2 yazarsam o da yine E foton eksi E bağlanma olacak. Buna da E foton üssü diyelim çünkü fotonlar karışmasın. Şimdi buradan E1'i nasıl bulacağım? E1 eşittir fotonumuz HC bölü lambda eksi bağlanma enerjimiz HC bölü 3 lambda. Bakın burayı 3 ile genişletip burayı 1 ile genişletirsem 3 eksi 1'den ne gelecek? 2 bölü 3 HC bölü lambda gelecek. Peki E2 yazacak olursam E2 ne gelir? Bakın burası HC bölü 2 lambda eksi HC bölü 3 lambda yazarsam, bakın burayı 2 ile burayı da 3 ile genişletirsem 3 eksi 2'den 1 gelecek. Yani HC bölü ne gelecek? 3 kere 2 6 lambda gelecek. Şimdi bize bunların oranını sormuş. Yani bu ikisini oranlayacağız. Bakın HC bölü lambdalar gitti. Burada ne kaldı? Hemen şuraya yazıyorum. E1 bölü E2 eşittir. Yukarıda 2 bölü 3 kaldı. Aşağıda 1 bölü 6 kaldı. Buradan da bakın sadeleştirebilirim. Şurası 2 kalır. Ters çevirirsem cevap ne gelecek? 4 gelecek. B seçeneğidir. Eşik dalga boyu 6200 angstrom olan fotosele dalga boyu 1550 angstrom olan fotonlar düşürülüyor. Buna göre metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi kaç elektron volttur? Burada HC'yi de vermiş. Dikkat edin buna. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Fotonumuz HC bölü foton dalga boyumuz nedir? 1550. E bağlanmamız HC bölü 6200 artı EK olarak yazdım. Şimdi HC'leri yerine yazarsam, EK'yı da çekersem EK eşittir 1200 12.400 bölü 1550 eksi 12.400 bölü 6200 olarak yazabilirim. Buradan sonra işlemlerimi yapıyorum. 12.400 bölü 1550 ne gelecek? 8 gelecek. 12.400 bölü 6200 de 2 gelecek. Cevap ne gelecek? 6 elektron voltluk bir kinetik enerji. Cevabımız A seçeneğidir. Bir metale lambda dalga boylu fotonlar düşürüldüğünde sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi 8 elektron volt. 2 lambda dalga boylu fotonlar düşürüldüğünde sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi 2 elektron volt oluyor. Buna göre metalin bağlanma enerjisi kaç elektron volttur? E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik genel formülümü kullanacağım. Foton enerjim ilk durum için HC bölü lambda eşittir E bağlanmayı bilmiyorum artı 8 elektron volt. İkinci durumda HC bölü 2 lambda eşittir E bağlanma artı o da 2 elektron volt olarak yazabilirim. Bakın burayı ben eksi 2 ile çarpıyorum. O zaman burası ne gelecek? Eksi 2 gelecek değil mi? Burası ne gelecek? Eksi 2 gelecek. Burası ne gelecek? Çarpı şöyle yapayım. Eksi 2 olarak gelecek. Şimdi düzenliyorum. Bakın bir kademe daha alıyorum. HC bölü lambda eşittir E bağlanma artı 8. Burası da artık ikiler sadeleşecek ya. Eksi HC bölü lambda eşittir eksi 2E bağlanma eksi 4 olarak gelecek. Şimdi taraf tarafa topluyorum burayı. Bakın bunlar sadeleşiyor. Burada ne kalıyor? Farktan dolayı burası 0 kaldı. Eşittir. Eksi E bağlanma kalacak. Burada ne kaldı? 8'den 4'ü çıkarttığımda artı 4 kaldı. E bağlanmayı eşitliğin diğer tarafına atarsam E bağlanma neye eşit olur? 4 elektron volta eşit olur. Cevabımız C seçeneği olur. Bir metal yüzeyine düşürülen ışığın metalden elektron koparması olayına fotoelektrik olayı denir. Hertz'in elektromanyetik dalgaların varlığını kanıtlamaya çalışırken fotoelektrik olayını ilk kez gözlemlediği düzenek şekildeki gibidir. Hertz soldaki devrede indüksiyon bobini yardımıyla AB küreleri arasına uyguladığı potansiyel fark sonucunda küreler arasında yük geçişi olduğunu ve elektromanyetik dalgaların oluştuğunu gözlemlemiştir. Oluşan elektromanyetik dalgaların ikinci devrede bulunan C ve D kürelerine çarpmasından sonra C ve D küreleri arasında da yük geçişi olduğunu gözlemlemiştir. Buna göre bu düzenek ile ilgili bilgilerinden hangileri düzeneğin çalışma sistemi içerisinde yer alır? 1. Bobin ile sağlanan EMK belli bir değere ulaştığında A ve B arasında elektron atlaması olur. Belli bir değere ulaşması gerekiyor. Burada bobinden geçirilen akım belli bir değere ulaşırsa buradaki kapasitörlerden dolayı yük çekilecek ve bu kapasitörler dolduktan sonra da AB arasında bir atlama meydana gelecek. Evet, doğrudur. 2. Elektromanyetik dalga mor ötesi ışık olsaydı C ve D toplarına bağlayan iletken tel üzerinde daha küçük bir akım oluşurdu. Mor ötesi en büyük enerjiye sahip ışıktır. Bu nedenle mor ötesi olsaydı, yani görünür bölgeden bahsediyorum. Mor ötesi olsaydı daha küçük bir akım değil daha büyük bir akım olacaktı. Yanlış. 3. Elektromanyetik dalgayı oluşturan fotonlar C ve D küreleri tarafından soğurulup elektron yayılmasına neden olduğundan küreleri birbirine bağlayan iletken tel üzerinde bir akım gözlenir. Evet, buradaki mantık da yine aynı şekildedir. Elektromanyetik dalgayı oluşturan fotonlar C ve D küreleri tarafından soğurulduklarından elektron yayılmasına neden olur ve kürelerden bir elektron geçişi meydana gelir. Bu da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Özdeş XY elektroskopları ve özdeş KL çinko levhaları iletken bir tel ile birbirine bağlanarak şekil 1 şekil 2'deki deney düzenekleri oluşturulmuştur. KL levhaları üzerine eşit şiddette mor ötesi ışık düşürüldüğünde X elektroskobunun yapraklarının önce kapanıp sonra açıldığı, Y elektroskobunun yapraklarının ise daha da açıldığı gözlemleniyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Işık ne koparacak çinko levhadan? Elektron koparacak. Elektron kopardığında X önce kapanıp sonra tekrar açılıyorsa bu ne demektir? X eksiyle yüklü demektir. Çünkü elektronları kaybedecek. Önce nötr hale gelip yapraklar kapanacak. Hala çinko levhadan elektronlar koptuğu için X elektroskobu da eksi kaybetmeye devam edecek ve artı yük fazlalığı olup X artı yüklendiği için yapraklar tekrar açılacak. Y elektroskobunun yaprakları ise daha da açıldığına göre o zaman Y elektroskobu artı ile yüklü. Zaten artı yüklü olduğu için yaprakları açıktı. Hala elektron kaybediyor ve artı yük miktarı sürekli arttığı için elektron kaybettiğinden dolayı yapraklar daha da fazla açılıyor demektir. Birinci öncül, başlangıçta X elektroskobu negatif, Y elektroskobu pozitif elektrikli yüklüdür. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, K levhasından elektron, L levhasından proton sökülmüştür. Arkadaşlar proton sökülmez. Daima elektron sökülecek. Unutmayalım, bu yanlış. Başlangıçta ışık daha şiddetli olsaydı elektroskopların yaprakları arasındaki açının değişim hızı daha fazla olurdu. Işık şiddeti demek foton sayısı demek. Foton sayısı daha fazla olsaydı daha fazla elektron kopacak demekti. Bu da değişim hızı daha da fazla olacaktı. Yaprakların açılıp kapanma değişim hızı. Bu da doğrudur. Cevabımız 1-3 C seçeneğidir. Fotoelektrik olayda en çok fotoselli devrelerden yararlanılmaktadır. Buna göre hangilerinin yapılmasında fotosel kullanılmaktadır? Sinema filmlerinin ses kayıt okumasında fotosel ne demek? Ufak küçük led lamba şeklinde düşünebiliriz. Işık düşürüldüğünde davranışını değiştiren aletlerdir diyebiliriz. Bu sinema filmlerinin ses kayıtlarının okunmasında kullanılır. Otomatik açılıp kapanan kapılarda kullanılır. Bu otomatik açılan kapanan kapılar dediğimiz AVM'lerde veya alışveriş merkezlerinde veya sinema salonlarına giriş çıkışlarda da olan hem enerji tasarrufu sağlayan hem de elimizi dokunmadan rahat bir şekilde açılıp kapanan kapılardır. Yangın ve duman dedektörlerinde kullanılır. Evet, burada da kullanılır. Dumana duyarlı dedektörler fotoelektrikten yani fotosel devreler yapılarak kullanılır. Sokak lambalarının gün ışığına göre kontrol edilmesi. Hava karardığında yanan, hava aydınlandığında sönen lambalar dediğimiz durum yine fotoseldir. Doğrudur. Fotoğraf ve kamera sistemlerinde ışığın şiddetini ölçen pozometrelerde. Mesela telefonunuzda olsun, fotoğraf makinalarınızda olsun, kameralarınızda olsun, ortamın ışığına göre ekranın ayarını yapan sensörler dediğimiz fotosel devrelerdir. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.